Yine akıllı cihazlarımızda mesajlaşma uygulaması olarak WhatsApp bu, bu programlara örnek olarak verilebilir. Bunları çoğaltabilmek elbette ki mümkündür. Şimdi biz bu teknolojileri kullanarak kişilerin birbirleriyle etkileşimde bulunmasını aslında istiyoruz. Son dönemdeki önemli kavramlardan bir tanesi etkileşim. Etkileşim dediğimiz noktada da çevrim içi işbirlikli çalışma platformları karşımıza çıkmaktadır. Nedir bu platformlar? Hangi kategorilerde bunu sıralayabiliriz diye düşündüğümüzde bulut teknolojisi kullanan sistemler, wikiler, sosyal ağlar ve podcastler en yaygın kullanılan çevrim içi işbirlikli çalışma platformlarıdır. Şimdi çevrim içi olarak öğrencilerinizle ya da çeşitli kullanıcılarla çalışabileceğiniz platformlara örnek Google Drive, Microsoft OneDrive, Microsoft Office, OneNote, iCloud ve Dropbox sistemleri örnek olarak verilebilir. Bu listeyi çoğaltabilmek elbette ki mümkündür. Burada bu araçlar kullanılarak biz öğrencilerimizle, meslektaşlarımızla paylaşımlar gerçekleştirebiliriz. Onlarla aynı belge üzerinde pay-, e, çalışabiliriz. Belgeyi istediğimiz kişilere dağıtabiliriz, paylaşabiliriz, onları davet edebiliriz. Şimdi bu çevrim içi işbirlikli araçların ücretsiz ve ücretli sürümleri mevcuttur. Ücretsiz olarak bakın Google Drive bizlere on beş gigabayt bir alan vermektedir. Bu gün geçtikçe çoğaltılmaktadır. Yani on beş gigabayt, yirmi beş gigabayta çıkabilmektedir. OneDrive için beş gigabayt, Dropbox için iki gigabayt yer ücretsiz olarak bizlere verilmektedir. Bunları kullanabilmek için bir herhangi bir e-posta hesabına sahip olmamız yeterlidir. Google Drive'ı biraz daha basit anlamda e, anlatacak olursak, bu çevrim içi işbirlikli aracı için, e, aracı kullanabilmek için herhangi bir teknik bilgiye sahip olmanıza gerek yok. iki bin on iki yılında on beş gigabaytlık bir depolama alanıyla bizlerin hizmetine sunulmuştur. Dosya paylaşabiliriz, depolama amaçlı kullanabiliriz. İşbirliği yaptığımız kişilerle bu ortam üzerinden çalışabiliriz.
Burayı depolama olarak kullandığımızda dosyalarımızı Drive'da kolaylıkla paylaşabiliriz. İhtiyacımız olan herhangi bir dosyaya nereye gidersek gidelim istediğimiz anda ulaşabiliriz. Herhangi bir şeyler oluşturabilir ve bunu istediğimiz kişilerle güvenli biçimde davet edip çalışabiliriz. Bakın, Google nokta com üzerinden Drive başlığı altından herhangi bir Gmail e-posta hesabımızla bağlanarak dokümanlar, tablolar, slaytlar burada oluşturabiliriz. Bilgisayarımızda oluşturduğumuz bu dokümanları buraya atarak depolama amaçlı kullanabiliriz. Ayrıca çeşitli formlar, anketler de yine burada tasarlayabiliriz. Çizimler yapabiliriz. Kod bilgimiz varsa kod yazarak çalıştırabiliriz. Çeşitli tablolar kullanabiliriz. Google Drive'ın mobil uygulaması da telefonlarımızda yüklü, akıllı cihazlarımızda çoğu zaman işletim sistemiyle beraber yüklü geliyor. Tek bir tıklamayla bakın Drive simgesine tıklayarak kendi Drive hesabımıza rahatlıkla ulaşabiliriz. Bakın ulaştıktan sonra çok basit metin yazmak için gerekli bir ekran karşımıza çıkmakta. Bazı basit araç çubukları var. Klavyeden yazı yazabileceğimiz bir ekran karşımıza çıkmakta. Paylaşımımızı buraya istediğimiz gibi yazabiliriz. Bakın çok basit araç çubuklarıyla artı butonuna tıklayarak resim, tablo, çizgi ve benzeri eklemeler yapabiliriz. Herhangi bir yazı yazdık. Bakın ekranımızda D vitamini ile ilgili üç satırlık basit bir yazı yazdım. Yazdığım bu yazıya birilerini davet edebilirim. Davet ettikten sonra kişinin e-mail adresini buraya yazıp düzenlesin mi, yorum yapabilsin mi, yoksa sadece görüntüleyebilsin mi seçenekleriyle bu seçeneklerden birini seçerek kişileri buraya davet edebilirim. Artık davet ettiğim kişi ve bu metni yaratan, oluşturan kişi olarak ben bu metin üzerinde aynı anda çalışmaya başlayabiliriz. Dolayısıyla bu çevrim içi işbirlikli ortamları hem depolama amaçlı kullanabilirsiniz. Depolama amaçlı kullanabileceğiniz gibi yeni belgeler üzerinde birden fazla kişiyi davet ederek birden fazla kişinin aynı doküman üzerinde çalışmasını da sağlayabilirsiniz.
Çeşitli ekran görüntüleri. Bütün bu çevrim içi işbirlikli araçlarla beraber bazı öğretmenlerimizin materyal paylaşırken ya da bazı veli ve öğrenci gruplarının materyal paylaşırken hepimizin bildiği son dönemde kullandığımız çeşitli sosyal medya araçlarından yararlandığını görmekteyiz. Bu sosyal medya araçlarını en bilinenleri ekranda görmeniz mümkündür. Nedir bunlar? Facebook, Twitter, YouTube, Google Plus, LinkedIn, Instagram ve Blogger gibi sosyal medya araçları ile paylaşımlar gerçekleştirebiliyoruz. En çok kullanılan sosyal medya araçlarından bir tanesi YouTube. Bir video paylaşım sitesi olarak karşımıza çıkmakta. Kendi videolarımızı oluşturup buraya YouTube'a atabiliriz. Özellikle çeşitli disiplinlerde öğretmenlerimizin çeşitli konuları anlatırken YouTube'da belli kazanımlar doğrultusunda video çekip sisteme attıklarını ve kullanıcılara bu hizmeti sunduklarını görmekteyiz. Benzer şekilde sunum oluşturmak için daha çok Microsoft tarafından bize sunulmuş olan PowerPoint aracını kullanıyoruz. Ancak bir diğer araç olan Prezi'yi de sunumlarımızda kullanabiliriz. Prezi çevrim içi çalışan, biraz daha yaratıcı, biraz daha eğlenceli sunumlar hazırlamamıza imkan sağlayan bir sunum aracı olarak karşımıza çıkıyor. Bunları biraz daha geliştirelim. Bakın Big Blue Button, Open Meeting, Jitsi, mconf daha da çoğaltabilmemiz mümkün bu araçları. Bu araçlardan şöyle ekran görüntülerini önce sizlere göstereyim. Ardından çeşitli broşürlerle bunlardan dört tanesi hakkında daha detaylı bir bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Google Hangouts'un ekran görüntüsünü görmektesiniz. Microsoft Teams ekran görüntüsü ve herkes tarafından bilinen, kullanılan Skype aracı simgesi ekranda görüntülenmektedir. Şimdi buraya geçmeden evvel bu araçlarla ilgili hemen broşürlerimi sizlerle göstermek, sizlere göstermek istiyorum.
Atatürk Üniversitesi Öğretme ve Öğrenmeyi Geliştirme, Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından çeşitli broşürler hazırlanmış. Herkesin erişimine açık, ücretsiz. Bu broşürlerden sizler de faydalanabilirsiniz. Google Hangout ile mesajlaşma, video görüşmesi ve sesli görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Birebir görüşme veya grup üyeleriyle sohbet anlamında bir mesajlaşma yapabilirsiniz. Mesajlaşırken emojiler, fotoğraflar, gifler ve haritalar kullanabilirsiniz. Bu kullanımlara izin veriyor. Sohbetlerinizi cihazlarınız arasında senkronize ederek nerede olursanız olun gerek masaüstü bilgisayarlardan gerek akıllı telefonlardan mesajlaşma sağlayabilirsiniz. Çok basit, tek bir dokunuşla ücretsiz video görüşmesi sağlayabilirsiniz. Tek bir kişiyle konuşabilir veya tabi belli bir sınırı var. En çok on arkadaşınızı bir grup sohbetine dahil edip grup olarak sohbet edebilirsiniz. Bu video görüşmelerinizde çizim veya efekt uygulamaları kullanabilirsiniz. Ayrıca Android veya iOS cihazlarınızdan ya da masaüstü bilgisayarlarınızdan sesli görüşmeler yapabilirsiniz. Diğer Hangouts kullanıcılarıyla tamamen ücretsiz görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. Hemen diğer araçlara da şöyle kısaca bakalım. Microsoft Teams içerik yönetimi sağlıyor. Sohbet ve toplantı imkanı veriyor. Google Hangouts içerisinde belirtmiş olduğumuz özellikler burada da geçerli. Son olarak da yine toplantı, mesajlaşma ve video konferans imkanı sunan Skype programı ile ilgili kısa bazı özellikler hatırlatalım. Ee, Skype Microsoft tarafından satın alındı. Şu anda hala telefonlarımıza indirip veya bilgisayarlarımıza indirip kullanabiliyoruz.
Ancak Microsoft Teams üzerine daha fazla yatırım yapıldığını görüyoruz. Yakın zamanda belki de Skype programı tamamen ortadan kaldırılacak ve Teams programı üzerinden bu imkanlar bu kullanıcıların kullanması amacıyla bizlere hizmet olarak sunulacak. Çağrılar gerçekleştirebiliriz Skype üzerinden. Görüşmeler yapabiliriz ya da yurt dışı ve benzeri yerleri aramak istediğimizde düşük ücretlerle internet üzerinden sesli görüşmeler gerçekleştirebiliriz. Bu araçları tabii ki çoğaltabilmemiz mümkün. Sonraki eğitimlerimizde bu araçların kullanımıyla ilgili herhangi bir tanesinin daha detaylı anlatımını gerçekleştireceğiz. Şimdi son olarak yine bizim materyal üretirken kullanabileceğimiz çeşitli video editleme programları, ses editleme programları ya da anket oluşturma programları, sınıf içinde kullanabileceğimiz çeşitli eğlenceli uygulamalar yer almaktadır. Şu an için bu sunumumuzda sadece isim olarak bu araçlardan bahsedeceğiz. Daha sonraki zamanlarda bu araçları da herhangi bir tanesini seçip detaylı anlatımını gerçekleştirerek sizlerin hizmetine sunmuş olacağız. Materyal hazırlarken size sunulan video programları ekranda görünmektedir. Bunları yine çoğaltabilmemiz elbette ki mümkündür. Biz sadece belli başlı uygulamaları buraya aldık. Nedir bu uygulamalar diye bakacak olursak, video üzerinde işlem yapmaya, kesmeye, birleştirmeye, kırpmaya yarayan, bizim her türlü ihtiyacımızı bu anlamda karşılayacak Windows Movie Maker programını kullanabiliriz. Adobe Premiere Pro programını kullanabiliriz. OpenShot, Lightworks ve Shotcut isimli programları kullanabiliriz. Örneğin Windows Movie Maker bilgisayarlarda Windows işletim sistemleri ile beraber yüklü geliyor. Son dönemde tabii Movie Maker'ı Microsoft kaldırdı ama önceki versiyon Microsoft Windows işletim sistemlerini kurduğunuz zaman yüklü olarak geldiğini görebilirsiniz. Herhangi bir teknik beceriye gerek duymadan bu programların içerisinde isteğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tabi bazıları da bunların ücretli yazılımlar. Örneğin Adobe firması tarafından bizlerin hizmetine sunulan yazılımları kullanabilmemiz için çeşitli lisans ücretleri ödemek durumundayız. Ses yine öğretmen olarak çok ihtiyacımız olan, materyalleri düzenlerken kullanabileceğimiz önemli bir e, özellik. Ses programlarına bakacak olursak Audacity, Ocean Audio, Free Audio Editor, Acoustica Basic Edition programlarının kullanabiliriz. Özellikle Audacity kullanımı oldukça basit, rahatlıkla kullanabileceğiniz, ses üzerinde işlem yapabileceğiniz, editleme gerçekleştirebileceğiniz, kırpma, kesme, birleştirme, gürültüyü azaltma gibi işlemleri yapabileceğiniz ücretsiz bir yazılım olarak karşımıza çıkmakta. Bütün bunları yaparken çeşitli anketler, formlar tasarlamak isteyebilirsiniz. Ekranda anket tasarlayabileceğiniz araçlar ya da ortamlar görülmektedir. Google Formlar, Survey Monkey, Zoho Survey, Typeform gibi araçlar bizim anket veya form oluşturmak için hizmetimize sunulmuş araçlardır. Bu araçların güzel tarafı anketi veya formu oluşturduktan sonra bu linki, bağlantı adresini kullanıcılarla paylaşıp kullanıcıların doldurması için onlara davetiye yollayabilirsiniz. Kullanıcılar formu veya anketi doldurduktan sonra verileri arka planda indirebilir, istatistiksel analiz programlarına alarak analiz edebilirsiniz. Ve son olarak sınıfınızı, sınıf ortamını daha eğlenceli bir hale getirebilmek amacıyla çeşitli sınıf uygulamaları mevcuttur. Bunlar nelerdir? Kahoot, Socrative, Quizizz ve Plickers örnek olarak verilebilir. Kahoot son dönemde öğretmenlerimiz tarafından fazla sayıda kullanılan, sınıfı eğlenceli hale getiren bir ortamdır. Web tabanlı bir uygulamadır. Kişilerin herhangi bir uygulama indirmesine gerek yoktur. Kahoot uygulaması içerisinde öğretmen bir sınav, bir quiz belirleyip bunun için her soruya belli süreler atayıp Bunu sınıfındaki öğrencilerle bir kod aracılığıyla paylaşabilir ve öğrencilerin sonuçlarını hemen ekranda görebilir. Bu noktada Kahoot teknolojinin nasıl doğru kullanıldığını da bizlere örnek olarak sınıf ortamı için gösterebilir. Bugün sizlerle alternatif çevrim içi öğrenme ve öğretim ortamlarına genel bir yaklaşım sunmuş olduk. İsim olarak bu uygulamaları görmüş olduk. Bunları indirip herhangi bir tanesini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yararlı olması dileğiyle.